Hardware Plus Online hoş geldiniz. Bugün İstanbul'da Turkcell'in gerçekleştirdiği lansmandayız. Turkcell Platinum kullanıcılarıyla Yaban Akademi'nin gerçekleştirdiği işbirliği sonucunda Turkcell Platinum kullanıcılarına bazı avantajlar sunulacak. Bununla alakalı bilgi almak üzere yanımızda Turkcell Direktörü Dilara Hanım ve Yaban Akademi yöneticisi Zafer Bey var. Önce size sorayım Dilara Hanım, bu işbirliği sayesinde Turkcell Platinum kullanıcıları ne gibi avantajlar sağlayacak?
Turkcell Platinum, Turkcell'in bir bağlılık programı. Yaklaşık 10 yıldır biz müşterilerimize bir takım ayrıcalıklar sunmaya çalışıyoruz. Bu yeni işbirliğimizde de aslında birazcık çok yoğun hayatları olan, yoğun iş, ev hayatları olan müşterilerimize birazcık daha doğaya çıkmalarını sağlamak istedik. Onlara sevdikleriyle birlikte ya da kendileri kaliteli zaman geçirebilecekleri bir takım alanlar sunmaya çalışıyoruz.
O zaman detaylarını da Zafer Bey'den öğrenelim.
Evet, aslında Turkcell'in bu doğaya dönüş programı kapsamında 7 farklı ders var. Ondan sonra bu derslerle ilgili Türkiye'deki en iyi insanlar, bu konuda milli takım antrenörü, en yetkin insanlar dersler vermekte. Bu derslerden sonra katılımcılar bu konuyla ilgili ayrıntılı bir kazanıma sahip oluyorlar, deneyim yaşamış oluyorlar ve doğaya çıkmış olacaklar diyelim. Turkcell böyle
Peki şunu sorayım. Bu programla beraber hangi sporlar var?
okçuluk, olimpik atıcılık, amatör balıkçılık, doğa fotoğrafçılığı, oryantiring, köpek ve insan, bu çok önemli ve offroad.
Offroad.
Peki yani ücretsiz dersler ne kadarlık bir saati kapsıyor?
Bu ücretsiz dersler 2 saat, 2 saati kapsıyor ve bu 2 saat içerisinde insanlar hem deneyim yaşayıp hem de teorik olarak temel başlangıç seviyesinde bilmesi gereken her şeyi öğreniyorlar.
Peki sanıyorum burada malzeme temini ve diğer konularda da bir yardımımız olacak değil mi kullanıcılara?
Evet, bir kere derslerde kullanılan bütün malzemeleri Yaban Akademi sağlıyor. Ayrıca onu atladık. Turkcell projesi kapsamında Yaban Store'dan da bir Platinum'lar bir %10 indirim kazanıyorlar. Dolayısıyla şu günlerde bu da çok faydalı Platinum'lar için.
Peki ücretsiz derslerin ardından devam etmek isteyen kullanıcılara da bir faydanız oluyor mu?
Tabii ki hem bunlarda hem devam eğitimlerine de ilerlemek isterlerse %25'lik bir indirim söz konusu. Hem de doğru sosyal çevreyle birlikte oluyorlar.
Peki son olarak şunu sorayım. Bugünden itibaren başlıyor mu bu? Yani bugünden itibaren Platinum kullanıcılar hemen başvurularını yapıp dersini almaya başlayabilirler mi?
Evet, hem
Evet. Evet, ben hani kısaca oradan gireyim. Yararlanmaları için Turkcell Platinum uygulamalarını indirmeleri gerekiyor. Uygulama üzerinden de bir rezervasyon yapıyorlar ve rezervasyonları çift kişilik olarak yapabiliyorlar. Sevdikleriyle, çocuklarıyla birlikte bu eğitimlere katılabiliyorlar.
Peki çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Now greetings to the world. Vice of the one big Gongzilla alongside Skrillex.